Evet. Bu köyde yaşamak zor. Bu odunu kes, 5 tane ağacı kes. Ondan sonra şöyle çek, bu kadar odunu da çekiyoruz. Ondan sonra köyde yaşamak güzel. Kim demiş yaşamak güzel? El yayladan gezsin, piknik yapsın. Biz burada odun çekelim. Aa, ne ala ne ala. Çiftçi kardeş bugün tuzağa yakalandı. Görüyorsunuz işte, kolanla odun çekiyor. Eskiden de böyle odun çekmek, biz de hala çekiyoruz. Ya aha bak kalkıyorum. Abo bu ne? Bana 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 bana. Kocadık kocadık. Anam anam anam. Ulan, ulan hanım bana çok yüklemişsin bunu. Ah bu kadar yeter mi? Ah. Allah'ım bu aziyet, bu aziyet, odun çekmek değil he.